Sokakta yere tükürmek bir kabalık değil, zihniyet çöküntüsüdür. Bu eylem, kişinin ben sonrası tufan mantığıyla hareket ettiğinin açık kanıtıdır. O anki balgamından kurtulmak uğruna bir çocuğun düşeceği yeri, bir başkasının soluyacağı havayı, yani hepimizin ortak alanını hiçe sayar. Bu, patolojik bir bencilliktir. Belediye temizler zihniyeti ise daha da vahimdir. Kendi pisliğini başkasının temizlemesinden rahatsız olmamak, hizmetçi kafalı bir efendi tavrıdır. Şunu hayal edin. Bir misafir evinizin oturma odasında halınızın üzerine tükürse ne yaparsınız? Onu derhal kovarsınız. Peki aynı şeyi sokağa, yani hepimizin ortak evine yapanlara neden sessiz kalıyoruz? Cevap basit. Sokağı evimiz olarak görmüyoruz. Onu kimseye ait olmayan, pisletilmesi meşru bir çöplük olarak kodluyoruz. Yere tükürmek fizyolojik bir ihtiyaç değil, karakter zaafıdır. Bir insanın kendisine ve topluma ne kadar değer vermediğinin yere yapışmış kanıtıdır. Bu bir nezaket meselesi değil, insan olma onuruyla ilgili bir meseledir. Görünen o ki bu onurdan nasibini almamış çok kişi var. Peki sizce bu zihniyeti kırmak için ne yapmalı?